Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doktor Driving oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra YouTube'a yine video çekerken ben bugün hem şarkı fragmanını göstereceğim, hem küçük bir kanal tanıtacağım, hem sizlerle biraz sohbet edeceğim. Böyle araba sürerken falan böyle sizlere bir, bir içerik çıkartayım dedim. O zaman hiç vakit kaybetmeden önce bir e, şa- e, kanal tanıtımı seyredeceksiniz. Sonra da bir şarkı fragmanı izleyeceksiniz. Ben sonra yine buradayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir kanal tanıtımı yapacağım. TikTok videoları. Kardeşimizin altı yüz doksan beş abonesi var. Abone olursanız sevinirim. O zaman hadi videomuza geçelim.
Pyroclastic.
Yeah, e, e. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza geçtik. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Videomuza parking yapalım. Şimdi arkadaşlar, benim YouTube'a kırk günde bir video atmamın sebebi benim okulum, maşallah ilkten çarptık. Ya abi bu ne şimdi ya? Benim okulum sabah sekizde başlıyor. Dershaneyle beraber benim eve gelme saatim akşam sekiz. Bir de bunun ödevleri olduğunu falan hayal edin. Yani sizlere video paylaşamamam gayet normal. Bir de zaten şarkıyla ilgileniyorum. Yani bu, bu vesileyle biraz böyle olduk arkadaşlar. Sarı bölgeye park et. Tamam abi. Sarı bölgeye park edeceğim bir saniye. Dur. Dur. Yavaş yavaş dön dön dön. Al genişten, al genişten. Gel gel gel. Gel. Yavaş yavaş. Çakma çakma. Uf, çok iyi park etmedim mi? Bak şu an videoyu durdur, yorumlara yaz. Arabayı efsane ya bir kardeşim bir durun ya. Allah, bir video çektirmediler la, cıt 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 cıt. Öf. Çok iyi durdurmadım ben.
Ne yapalım? Bir drift atalım ya. Bir drift yapalım. Drift. Bir drift atalım. Bak izle şimdi nasıl drift atıyorum. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım? Gülme oğlum.
Bence kamyon. Aa biz kamyonu hiç söylemeyiz. Vallahi bunun sağa sola dönmesi var. Tırcı daha iyi. Biz şu an kamyon sürüyoruz. Dur ya bu kam bu kamyonu bitirmeden bu video bitmeyecek. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada e, üçüncü şarkımızı yapamazsın dediler. Diss şarkımız yirmi sekiz Kasım'da gece çift sıfır çift sıfırda bu YouTube kanalda olacak inşallah. Hani ölmezsek, başımıza bir iş gelmezse ne bileyim. Sağ salim burada olursak. Dur ben şimdi bu arabayı buraya nasıl döndüreceğim? Ya kamyon çok büyük ya, sağdan soldan zor dönüyor. Hayır reklamını şimdi. Bu kamyonu bitirmeden bu video bitmeyecek ama size bunu söyleyeyim yani. Genişten alacaksın bunu. Ha. Çok iyi döndüm bak. Kardeşim bir yürüyün artık ya. Ne böyle mıy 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 yürüyorsunuz ya. Zaten kamyon kullanıyorum burada. Harika döndüm ya. Ya kamyoncu musun be? Aa, bu sağa dönme biraz sıkıntı. Sol dönme yine iyi de sağ dönme biraz sıkıntı. Of abi yapıyorum bu işi ya. Kamyoncu mu olsam ne yapsam? Çok iyi kamyon kullanıyorum. Aa sağa dönme sıkıntı ya. Dur şimdi sakin ol. Lan! Az daha bana kaza yaptıracaktı ya. Aa! Olur böyle şeyler.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ha böyle mi döneyim illa? Bak o kadar sakin döndüm, döndüm, döndüm. Geldim oraya çarptım ya. Ee, bu arada arkadaşlar hala bak oğlum kendi kanalıma abonelik olmayı unut-, söylemeyi unuttum ya. Ya kanalım bakın sizlerin kanallarını tanıtmaktan kendi ka-, kanalımı unuttum ya. Arkadaşlar şu kanala bir el atın, abone olun, ne bileyim bağlantı kopyalayın, paylaşın. Hani yedi bin aboneye bir çıkalım artık. Biz de şu yedi K'yı bir gör-, görelim ya. Görmeden gitmeyelim yani. Abone olun arkadaşlar. Bir de, bir de şu videoya ne bileyim yüz olur, yüz elli olur. Çünkü aktifliğimiz düştü. Normalde üç yüz de isterim de. Şimdi aktifliğimiz düştü uzun zamandır video atmadığım için. Ya bu, bu videoya yüz like gelse bile benim için okeydir. Kaç tık tık tıklanma gelsin. Şöyle bir altı yüz elli yedi yüzde tıklanma gelirse benim için okeydir. Çünkü aktifliğimiz kötü. Aktifliğimiz iyi olsa bin beş yüz tıklanma, üç yüz de like isterdim. Aktifliğim kötü bu sene, çok kötü. Aktiflik yok gibi bir şey hatta. Ama biz düştük kalkabiliriz deyip devam ediyoruz. Hızlandım lan bir anda. Bitirdim. Sü! Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.